Meteoroloji, Muğla çevreleri için kuvvetli sağanak yağış uyarısı yaptı. Ayrıca Bodrum-Kaş arasında denizde fırtına beklendiği duyuruldu. Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü Bölge Tahmin ve Uyarı Merkezi'nden yapılan uyarıda, yapılan son değerlendirmelere göre bugün akşam saatlerinden sonra beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların Muğla çevrelerinde çok kuvvetli, yer yer şiddetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, kıyı kesimlerde hortum riski, yağış anında kuvvetli rüzgar ve fırtına, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Bodrum'la Antalya'nın Kaş ilçesi arasında fırtına beklendiği de duyurularak şu ifadelere yer verildi. Yapılan son değerlendirmelere göre rüzgarın Bodrum-Kaş arasında pazartesi akşam saatlerinden itibaren batı ve güneybatı yönlerden 6 ila 8 kuvvetinde fırtına şeklinde eseceği tahmin edilmektedir. Fırtınanın salı günü öğle saatlerinde etkisini kaybetmesi beklenmektedir. Başta balıkçılar ve denizcilerimiz olmak üzere meydana gelmesi muhtemel olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.